Hayırlı geceler efendim. Kanalımıza hoş geldiniz. İster istemez güncel bir konu olarak seçimlerle ilgili, seçimlerin sonuçlarıyla ilgili Risalei Nur perspektifinden bazı değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Çünkü seçimlere girmeden önce de bir sohbeti dersi buna ayırmıştık. Çünkü biz Nur talebesi olarak hayatın bir yönü olan bu siyaset meselesinde de Risalei Nur ölçüleriyle oraya bakmak bir noktada o üstadın ifade ettiği %1'lik bir durum olsa da vakti zamanı geldiğinde bunu tabi değerlendirme durumundayız. Elbette ki Risalei Nur'un aslı ve esası %99 Kur'an'ın dört ana esası olan iman, tevhid, haşir, adalet ve ibadet noktası Nur talebesinin mesaisinin %99'unu kapsayacak olan bir husus. Dolayısıyla ama o %1'lik dönemde ister istemez ülkemizde de ister istemez demeyelim, iyi ki öyle. Çünkü demokrasinin bir gereği o seçim meselesi, cumhuri idarelerin bir gereği. Çünkü Üstad Hazretleri Cumhuriyeti zaten Hulefai Raşidine bağlayarak hem izah ediyor, açıklıyor ve hem de kabulleniyor. Biz de tabii o efendim meşrep üzerinden hareket ediyoruz. Demokrasi de Cumhuriyet'in daha fazla halkın istek ve arzularına lebbeyk diyen şekli kısmı. Yani seyyidül kavmi hadimihum hadis-i şerifi gereğiyle efendim benim ümmetimin seyitleri, reisleri, efendileri, yöneticileri onların hizmetkarlarıdır. Evet, cumhuri idare ne kadar bu esasa yönelik kurumsallaşıyorsa, yapısını meydana getiriyorsa ki biz ona ne diyoruz? Demokrasinin ana esaslarından birisi olan, temel esaslarından birisi olan efendim güçler ayrılığı meselesi, erkler ayrılığı meselesi, yasama, yürütme, yargının efendim birbirini denetler ve birbirinden bağımsız halde olması ancak işte bu Seyyidül Kavme Hadimihum hadisi şerifinin gereğini yerine getirmede yöneticilerin hem yardımcısı hem önünü açan hem de onların efendim suistimallerinin önünü kesecek olan bir durum. Tabii ki dolayısıyla bu seçim meselesi de burada yine o demokrasinin bir ayağı, önemli bir ayağı. Biz bunu yaşadık. Benim şahsi kanaatim olarak ifade edeceğim husus, efendim tahmin ettiğim şey gerçekleşmedi. Sebeplerini ben kendi kendimce efendim değerlendirdim. Orada tabii şunları görmüş oldum. Bir de tabii meseleye kader cihetiyle de yaklaşıyoruz, bakıyoruz. Her olanda bir hayır vardır noktasından da bakınca. Birinci husus rahmetli Demirel'in dediği gibi. Yani o bahsetmişti 1950'den sonra özellikle. Yani Cumhuriyeti kuruldu.
Yani saltanat lağvedildi, ortadan kaldırıldı. Bunu bu millet yaptı. Bunu bir millet yaptı, bu toplum yaptı. İstiklal Harbi ile birlikte beraber onun neticesinde saltanat yerine cumhuriyet rejimini kurdu. Bu toplum yaptı bunu. Fakat bu efendim yine tek adam rejimi olarak devam etti 1950'ye kadar. Bu gerçekleşti. Bu yaşandı. Yaşanan bir husus. 1950'den itibaren tek adam ve tek parti. Sonra daha fazla parti, yani Demokrat Parti'nin ortaya çıkmasıyla beraber işte demokrasinin filizlenmesi hadisesi meydana geldi. Burada seçimler önem kazandı. Ondan bu tarafa böyle devam ede geldi. Şimdi o süreç içerisinde yani rahmetli Adnan Menderes, rahmetli Demirel ve onun getirdiği bir çizgi var. Demokrat çizgi. Bu çizginin bütün gayreti hem memleketi ekonomik açıdan, diğer pek çok açıdan efendim ilerletmekle beraber topluma, yani saltanat rejimini efendim değiştirip cumhuriyeti kuran bir toplum olarak seçim meselesinde de ta Osmanlı saltanat dönemi meşrutiyete inkılap etmiş olan o saltanat döneminde dahi seçimlere efendim alışık olan ve bunu yapan toplumun demokrasiyi içselleştirmesi, benimsemesi, bunu sağlamaktı gayretleri de. Ama vefatından bir süre, kısa bir süre önceydi, Demirel onu şöyle ifade etti. Bir ümidinin gerçekleşmemesi anlamında çok uğraştık ama milletimize demokrasiyi benimsetemedik. Şimdi bu tabii bütün millet demokrasiyi benimsemiyor anlamı çıkmıyor bundan. Seçimler sonucunda çoğunluk kararlarına göre. Şimdi eğer demokrasi iktidar gücünü eline geçirenin istediğinin olacağı bir şeyse bu demokrasi değil tabii ki. Ama bu böyle anlaşılıyorsa ve anlaşılacaksa bu yanlış. O zaman demek ki toplumun bir eğitim süreci var. Bu eğitim süreci tamamlanmamış. Ben birinci husus olarak bunu görüyorum. Her ne kadar bu toplum 1982 Anayasasına efendim %8 hayır diyebilerek ve sonraki aşağı yukarı 30-35 sene sonraki efendim yine bir 12 Eylül gününde yapılan bir benzer anayasa dayatmasına da %48 hayır diyebilecek bir seviyeye gelmişse de yine çoğunluğu yakalayamadığı için evet bu süreç devam ediyor demektir. Bu ne demek? Bana göre bu şu demek. Yani toplum adalet, hukukun üstünlüğü, hürriyetler meselesinden daha önemli gördüğü başka bir mesele. Başka meseleler. Yani güvenlik meselesi diye bunu genel anlamıyla şey yaptığımız zaman bu noktada eğer tahrik edilip bu noktada eğer efendim güvenlik tehlikeye girecek diye propagandalar yalan, yanlış, iftira vesaire, onlara tabii girmiyoruz. Böyle olduğu takdirde bu toplumun refleksi böyle çalışıyor. Çoğunluk itibariyle. Ama aradaki farka baktığımız zaman demek ki ciddi büyük bir gelişme var. İnşallah bu noktada bu toplum Efendim hem güvenlik hem ekmek, yani ekonomi, karnını doyurabilmek, hem de hak, hukuk ve adalet noktasında da aynı hassasiyete, üçünü de eşit derecede talep edebilecek bir seviyeye gelebilir. Bir de kader cihetinden meseleye ben yine bakıyorum. Yine tabii bu anlamda kaderin bir itirazı oldu bu topluma. O yaşadığımız depremi ben böyle değerlendiriyorum bir noktada. Yorum yapıyorum yani. Çünkü hak hukuk meselesinde, zulümler meselesinde, adaletsizlikler meselesinde bu yaygınlaştığı zaman insanoğlu kader tarafından ister istemez bazı böyle müthiş hadiselerle karşılaşabiliyor. Bu Peygamber Efendimiz'den önceki ümmetlerde o ümmetlerin helak olması, tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik olacak şiddette Cenab-ı Hak o cezayı müstahak görüyor idi o kavimlere. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yüzü suyu hürmetine, onun ümmeti olması dolayısıyla ondan sonra gelen insanlığa böyle bir tamamen yok oluşu yaşatmıyor ama umumi hatalar neticesinde, umumi günahlar neticesinde, umumileşmiş zulümler neticesinde umumi musibetler geliyor. Ve bu umumi musibet meselesinin toplum tarafından kaderin itirazı noktasında tam olarak algılanmadığı düşüncesindeyim. Ama yönetenler tarafından bunun algılanacağı ümidi içerisindeyim. Atılacak olan, atılan adımlar noktasında efendim en azından ekonomi noktasında bunu görüyoruz ve bunun hak, hukuk, adalet meselesinde, hukukun üstünlüğü meselesinde de tahakkuk etmesi ümidini taşıyoruz, dua ediyoruz. İnşallah öyle olur diyoruz. Aksini düşünmek istemiyoruz. O daha efendim farklı noktalara doğru götürebilir meseleyi. Bir başka cihetiyle de baktığımız zaman efendim hem bundan önce, yani seçimlerden önce yine seçimlerle ilgili giderken ifade ettiğim son birkaç cümlemde yani demokrasinin ne kadar iyi ve güzel bir husus olduğunu vurgulamıştım. Yani ister seçimler mesela benim ümit ettiğim şekilde neticelenmiş olsa idi, orada efendim hakikaten ciddi anlamda kendi geleceklerini de kendi şeylerini de riske atma derecesinde samimiyet gösteren bazı liderler vardı. O partilerin liderleri, özellikle Demokrat Parti'yi ben öne koyarak, çünkü Demokrat Partili olduğumuz için bunu ifade edebilirim gayet rahatlıkla. Milletvekili seçilmeme ihtimali göz önünde olmasına rağmen efendim o 2300 maddelik mutabakat metni üzerinde anlaşarak Bu şekilde seçimlere girdiler. Onlar bu noktada bir samimiyet göstergesiydi o an için. Fakat onu ifade etmekle birlikte şunu da söylemiştim. Yani aksi de cereyan etse o zaman baktığımız zaman o zamanki efendim yönetim, şimdi de aynı yönetim, o da şunu ifade ediyordu ve ediyor. Yani bakıp şey yapacağız, bu efendim bu sistemin arızaları noktasında, sakatlıkları noktasında düzenlemelere gidip efendim sistemi de gözden geçirmek, hatta yenileme noktasında diye. Bunu da yine demokrasinin bir şeyi olarak ifade etmiştim, güzelliği. Çünkü nedir? Seçimler neticesinde ortaya çıkan tablo, aradaki fark da çok az olduğu için sisteme itiraz edenler %48, %48'in üzerinde. Aynı sisteme devam diye eğer öyle bakarsak bir referandum gibi %52 gibi, daha öncekinde de aynı şekildeydi. Yani 2 milyon küsur civarında bir oy şeyi söz konusu burada. Buradan elbette ki bir ders çıkarması gerekir o siyasetçilerin de. Çünkü oylarının da azaldığını görmüş oluyorlar. Şimdi buradan bakınca demek ki efendim yanlışı gösterme bakımından da bu demokrasinin bir cilvesi olan, neticesi olan seçim meselesi güzel bir şey demek ki. Bunu da ifade etmiştim. Ve neticesinde şimdi bakıyoruz, bu yolda adımların atılması, biraz önce de ifade ettim, ümitle bekleniyor. Ha, nasıl cereyan edecek? İki taraftan da meseleye yaklaşabiliriz, bakabiliriz. Yöneten tarafından, iktidar tarafından baktığımızda eğer hakikaten ders alarak siyasi efendim o noktada hatalarını da efendim göz önüne getirerek hak, hukuk ve adalet noktasındaki eksikleri de gidererek, adımlar atarak bir yönetme meselesine doğru giderlerse nurun ala nur, herkes için iyi. Diğer taraftan muhalefet olan diğer tarafa baktığımızda da onlar açısından da iddialarında ne kadar samimi olduklarına yönelik önlerinde bir fırsat açılmış oldu. Bir fırsat koridoru açılmış oldu. Yine o en az 2300 maddelik mutabakat metni, ki bu çok önemliydi. Kimsenin ona itiraz edecek herhangi bir efendim şeyi olamaz. Hangi görüşten olursa olsun. Son derece tutarlı, dindar muhafazakar olsun, ister ateist olsun, ister Atatürkçü olsun, ister sosyalist olsun. Oradaki o esaslara baktığımız zaman onlar hakikaten demokrasinin gerekleri olarak ve Türkiye'nin de eksikleri olan, tamamlanması gereken hususlar olan, hatta hiç olmayan noktaların efendim ilave edilmesi gerekli olan hususlar ki bunlardan bir tanesi de aksayan bir sistem, efendim ucube sistem olarak da adlandırılıyor.
Bunun parlamenter rejim olarak ki istişari zemine, yani Kur'an'ın emri olan aralarında onların işleri istişare iledir meselesinde ona daha uygun olan meclisin gücünün daha merkezde bulunduğu ve yürütme ve yasamanın da onun etrafında aynı zamanda şekillendiği ve aynı zamanda erkler ayrılığı diye, güçler ayrılığı diye birbirini denetler mahiyette olması noktası. Bunu daha efendim geçmişten de ders alarak daha düzgün bir hale getirerek ortaya koyma noktasında iddialardı. Onların iddiaları. Ve oradaki samimiyetleri de şimdi yine aynı sözlerine, aynı mutabakatlarına ne kadar sahip çıkıp çıkmayacakları işte milleti de burada ikna edip etmeme noktasında önümüzdeki süreçte ortaya çıkacak. İşte biraz önce de ifade ettiğim, yani demokrasi bir fazilet rejimidir. Toplum da efendim o fazilete layık hale gelme noktasında bir yol kat edecek. Bu yolu kat ederken siyaset meselesinde, yani memleketi yönetme meselesinde iktidar ne kadar önemliyse muhalefet ondan çok daha önemlidir. İkisinin efendim birbiri ile olan o siyasi noktadaki bir noktadaki mücadelesi işte toplumun da o demokrasi yolundaki ilerlemesini sağlayacaktır. Burada tabii benim dikkatimi çeken bir hususta şu, özellikle çevrem itibariyle de dikkatimi daha çok çekiyor. Dindar, dinde hassas olan insanlar, bunların demokrasiye yaklaşımları ve bakışları, yani geçmişten gelen efendim küfür rejimi alışkanlığının kısmen devam ettiği noktasında. İşte bu yanlış Risalei Nur bunu düzeltiyor. Özellikle eski Said dönemi eserlerinde, Sünuhat'ta buna baktığımız zaman orada son derece açık bir şekilde Üstad Hazretlerinin istibdat karşıtı ve hürriyet taraftarı olduğu noktası çok açık ortaya çıkıyor. Onun hürriyet tarifini, istibdada neden karşı olduğu noktasındaki açıklamalarına baktığımız zaman da tam tamına dört dörtlük bugünkü demokrasi tarifi ve demokrasi taraftarı olma noktasında bu şekilleniyor. Hiçbir zaman efendim demokrasi dine, şeriata karşı bir şey değildir. Üstad Hazretleri efendim hürriyeti İslam namına, şeriat namına alkışlamış. Sadece ve sadece uygulamalardan kaynaklanan, ki o uygulamalar da insanlara dayalı olan yanlışlar söz konusu olabilir. Onlar demokrasiye hamledilemez. Nasıl ki efendim din noktasında, şeriat noktasında meydana gelen, yapılan yanlışlar şeriata, Kur'an'a hamledilemiyorsa, ona efendim yönlendirilemiyorsa, yani hata ondandır denmiyor, şahıslarla bağlıysa, demokrasi dediğimiz zaten o da teknik bir meseledir. Çünkü din değildir.
Demokrasi din değildir. Teknik bir meseledir, yönetme meselesidir. Bunun içerisinde adalet vardır, hürriyet vardır, hukukun üstünlüğü vardır, meclis vardır, şura vardır, insan hakları vardır. En gelişmiş şekliyle efendim cumhuriyet anlamı vardır. Şimdi bunların hepsi zaten şeriatın, Kur'an'ın emrettiği hususlar. Dinin yasakladığı meseleleri siz ister efendim tek adam yönetiminde olun, ister krallıkla olun, ister efendime söyleyeyim başka yönetim biçimleriyle olun. Uygulanıyor ise, uygulandığı takdirde zaten orada da o yanlışlar ortada var demektir. Ve gördüğümüzde şudur, yani Sultan Abdülhamit döneminden itibaren üstadın ortaya koyduğu yaklaşıma baktığımız zaman, tek adam olduğu zaman meşveretten, meclisten, meclis anlamındaki şuradan ne kadar uzaklaşırsa bir yönetim, o kadar suistimale daha çok açık oluyor kapılar. Yaşayarak da zaten bunu hep görüyoruz. Dolayısıyla burada elbette ki seçimlerin neticesi olarak bana göre yine hayır tecelli etmiştir. Bu bir hayırdır. Öyle yorumlamak lazımdır. Buradan muhalefet kendine düşen payı çıkarmalı. Ona göre efendim yol haritasını yenilemeli ama samimiyetini kaybetmemeli. O mutabakat metninde söz verdikleri hususların peşinden gitmeliler. İster efendim ittifak halinde olsun, isterse ayrı ayrı partiler halinde olsun ama muhalefet olarak bu şekilde hareket etmeleri toplumu efendim inandırma noktasında, ikna etme noktasında çok daha etkili bir husus olur. Yani eski hal muhal, ya yeni hal ya izmihlal. Geriye dönüş söz konusu olamaz. Cumhuriyette ve demokraside de yine ileriye doğru gitmek gerekecek. İleriye gidilmenin de efendim anahtarı benim görebildiğim kadar o mutabakat metninde güzel bir şekilde ifade edilmişti. Belki eksiği olabilir, fazlası olabilir, o ayrı bir şey. Ama ana husus olarak o geriye doğru gidilemeyeceği, tek adam meselesiyle bu işlerin olmayacağı zaten geçtiğimiz bu 20 küsur yıllık dönemde gayet açık şekilde ortaya çıktı. Çıktı ki efendim bu yönetimi sahiplenenler ve ortaya getirip koyanlar da zaten yanlışlarından, eksik noksanından, fazlasından bahsedip düzeltilmesinden bahsediyorlar. Ve önümüzdeki süreçte de bakalım nasıl hareket edilecek. Dolayısıyla ben şimdi bu konuda efendim böyle bir yorumla düşüncelerimi sizinle paylaşmış oldum. Bana göre bu düşüncelerin temelleri, esasları hepsi Risale-i Nur'a dayalı olan hususlar. Onların günümüzün durumunun o ölçüler perspektifinde yorumlanması hadisesi. Böyle bakabiliriz.
Sürçülisan ettikse affola, siyasetçi değiliz. Efendim siyasetle de efendim siyasetçi olma, oradan bir menfaat elde etmeyle de bir ilgimiz, alakamız olmadığı son derece açık ama ülkenin en önemli hususlarından birisi olarak ortaya koyulan meselelerde hem seçime giderken hem de seçimden sonraki sonuçlar itibariyle düşüncelerimi, yani belki hepsi de olamayabilir bu düşüncelerim. Daha detaylı da bunları ifade etmek mümkün. Ama bir sohbet şeyi içerisinde ancak bu şekilde bunları ifade edebiliyorum. Evet, Üstad'ın Kastamonu hayatıyla ilgili son bir mektup var. Onu okumayı arzu etmiştim ama biraz uzadı bu sohbet şekli. O da biraz uzun. Yani Mehmet Feyzi abi ve Çaycı Emin Efendi'nin Üstad hakkında o Kastamonu'da iken işte bazı örneklerle onun hayatından bahisler var. Şimdi bu zaman dilimine sığmayacak. O bakımdan ben burada bu sohbetimizi sonlandırmak istiyorum. Dolayısıyla tekrar sürçülisan ettikse affola diyerek bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha demeden önce de inşallah haftaya bu mektubu okur. Hatta oradan Mehmet Feyzi abi ve Çaycı Emin abinin hatıralarından bir iki tane de okuyarak böylece Kastamonu hayatını üstadın bitirmiş oluruz. Denizli hayatına geçeriz inşallah. Böyle devam ederiz. Rıza lillahi teala Fatiha tamaz salavat.